Ee, biliyorsunuz programımızın bir bölümünde ünlü olan kardeşlerimizi de, onların da aynı problemleri var. Hepimiz gibi onların da soruları var, sorunları var. Dini açıdan değerlendiriyoruz onlarla. Mikrofonu uzatıyoruz kardeşlerimize sağ olsunlar. Onlar da bizlere sorularını soruyorlar. Ee, bakalım bugün kim var, hep beraber izleyeceğiz.
Nihat Hocam merhabalar. Bugün değerli sunucu Nur Viral'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. Hocam iyi yayınlar, sizi bu ekranlardan severek takip ediyorum. Benim size sormak istediğim soru şu. Ee, bazı insanlar doğuştan şanslı diyoruz ve gerçekten yaşamları boyunca şans onların peşinden adeta kovalıyor. Bazı insanlar bu kadar şanslıyken bazıları neden şanssız? Şans kader mi?
Evet, Nur Viral hanımefendi güzel bir soru sordu. Bazı insanlar doğuştan şanslı doğuyorlar. Doğrudur. Ama hesap yapılırken onların o şansı defterin bir kenarına kaydediliyor. Yani o mahşerdeki ahiret defterinin bir kenarına kaydediliyor. Nasıl kaydediliyor? Deniyor ki falanca kul babasının durumu çok iyi olduğu için veya annesi tanındığı için mesela ona beş imkan verildi. O beş imkan da onun için bir imtihandı. Bu, bunları eğer değerlendiremezse onun alacağı bedel daha ağır olacaktır. Başka birisi için de deftere şöyle yazıldı. Falanca kişinin erkek ve falanca kadının bilinen veya durumu iyi olan falanca kulun e, evladı o imkanlardan istifade edemedi. Babası onu kovdu mesela. Defterin bir kenarına yazar bu. Şanssız. O şansını, e, şanssızlığını şansa çevirdi ve bundan dolayı ahirette on puan e, alacağına elli puan onun için ayrıldı diye herkesin kaderi ve herkesin durumu, duruşu tek tek değerlendirilecektir. Böyle toplu haldeyken şöyle olsun denmeyecek yani. Herkesin hesabı tek tek değerlendirilecek ve Allah'ın önüne bu hesap çıkacak. Allah da ona göre hüküm verecek. Şans bazen kaderin bir parçasıdır. Kaderin tümü değildir. Bir şans verilir, adam şansı kullanmaz. Meşhur bir hikaye anlatılır. Vermese Mahmud ne yapsın Sultan Mahmud diye meşhur bir laf var biliyorsunuz. Onun bir küçük küçük hikayesi var. <laughs> Ben hatırlayabildiğim kadarıyla size paylaşayım. Biraz tebessüm edin. Sultan Mahmud e, teftişe çıkıyormuş. Cağaloğlu'nun oradan gezerken İstanbul'da birinin kös kös oturduğunu görüyor. Diyor ki işin gücün yok mu? Yok efendim diyor. E, paran pulun yok mu? Yok efendim diyor. E, Sultan Mahmud'u da tanımıyor tabii. Diyor ki Sultan Mahmud Allah makamını cennet eylesin. Diyor ki buna e, bir para verin, bir kendine dükkan açsın diyor. Dükkan para veriyorlar, dükkan açıyorlar. Aradan bir ay geçiyor. Sultan Mahmud geçerken adam yine dışarıda oturmuş görüyor. E, tanıyor tabii, diyor ki sen sana para verdiler. E, bir iş kuramadım. Parayı diyor kaptırdım birine efendim diyor. Peki diyor Sultan Mahmud diyor ki e, bu adama bir dükkan açın. E, dükkanı işletsin bari, ihtiyacını gidersin. E, adama dükkan açıyorlar. E, bir ay sonra Sultan Mahmud oradan geçiyor. Adamı yine orada oturmuş görüyor. Diyor ki ne oldu senin dükkanın? Yandı efendim diyor. Peki Sultan Mahmud diyor ki bu adamı alın diyor. E, hazineye götürün. Bir de kürek verin diyor. Küreği daldırsın işte hazinenin altınlarına, ne kadar kalırsa o ona olsun diyor. Tamam efendim diyorlar. Sultan Mahmud gittikten sonra adamı alıyorlar, küreği veriyorlar eline. O küreği hazineye götür, daldır altınların içerisine. Ne çıkarsa senin olsun diyor. Bu küreği daldırıyor ama küreği ters çeviriyor. Yani altınların içerisine küreğin sırtı geliyor. Küreği kaldırdığında sadece bir altın kalmış oluyor orada. Diyorlar yapacak bir şey yok. Bir defalık hakkın vardı. Onu da yanlış kullandın. Bir ay sonra Sultan Mahmud bakıyor ki yine orada kapıda. Ne oldu diyor. Efendim bir altın sadece alabildim diyor. Koca hazineden bir altın düştü küreğine. Sultan Mahmud la havle ve la kuvvete illa billah diyor. <laughs> Ne yapsa e, kâr etmiyor. Peki diyor bu adama bir çekiç verin diyor. Gülle verin diyor. Bu Baba Ali yokuşu var ya işte oralarda. Gülleyi sallasın, sallasın, sallasın. Ondan sonra diyor gülleyi fırlatsın diyor. Nereye kadar varırsa o, <laughs> o bölgeyi ona verin diyor. Yani en azından bunu yapalım diyor. E, tamam diyorlar efendim öyle yapalım. Sultan Mahmud gidiyor. Adam gülleyi sallıyor, sallıyor, sallıyor. Fırlatıyor gülleyi. Yukarıya fırlatıyor. Gülle geliyor kafasına çarpıyor. Adam ölüyor. Bir ay sonra Sultan Mahmud geldiğinde bizim adam işi tuttu mu diyorlar. Efendim anlatıyorlar. E, öldü diyorlar. Gülleyi fırlattı, fırlattı. Yukarıya fırlattı, fırlattı. Gülle, gülle geldi kafasına değdi. Öldü adam diyorlar efendim. Sultan Mahmud elini açıyor. Ya Rab diyor. Vermemişse mabut, vermediyse Allah ne yapsın Sultan Mahmud? Sultan Mahmud ne yapabilir? Ee, kıssadan hisse yani bir gülümseyin diye e, böyle bir hikaye anlatılır. Yani bazen kişi kendi şansını kendi eliyle teper. Bazen tırnaklarıyla kazıya kazıya gelir. Hepsinin hesabı kitaptadır. Ee, sorumlu olduğumuz alanı var, sorumlu olmadığımız alan var. Teşekkür ederim. Sağ olsun.